Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maddeyi niteleyen özelliklere bakacağız. Bu bir cam bardak. Bu bir saydam maddedir. Çünkü ışığı geçirebilir. Bu ise bir kağıt. Bunu böyle tuttuğumuzda ışığı az geçiriyor. Bu bir yarı saydam maddedir. Buysa kocaman bir defter. Bunu böyle koyduğumuzda hiçbir şekilde ışığı geçirmez. Çünkü bu bir opak maddedir. Şimdi ışığımızı açalım. Mumumuzu çekelim. Şimdi bu bir şekerlik kabı, kapağı. Burası bunun mattır. Çünkü bizi asla göremeyiz. Kendimizi göremeyiz. Fakat buraya baktığımızda ayna gibi parlaktır. Çünkü kendimizi görebiliriz. Şimdi geldik esnek sert. Bu bir esnek maddedir. Çünkü hemen şekli değişebilir ve eski halini geri alır. Bu ise bir kap. Bunu sıktığımda hiçbir şekilde şekli değişmiyor. Fakat bunu çok fazla bir kuvvet uygularsak bunun şekli değişebilir ancak eski haline dönmez. Yani bu bir esnek madde değildir. Şimdi sıra yumuşak maddeye geldi. Bunun sapı sert. Gördüğünüz gibi. Fakat tarağın ön kısmı çok yumuşak. Bakın. Şimdi geldik mıknatısla çekilen çekilmeye. Arkadaşlar burada bir mıknatısımız var. Şimdi bu demir, kobalt veya nikel bulunduran bir maddeye benzese de bulundurmaz. Çünkü demir, nikel ve kobalt yoktur. Ve mıknatıs çekmez. Fakat bu ise bir demir maddedir ve mıknatıs bunu kolaylıkla çekebilir. <clears throat> Bu ise bir gazoz kapağı. Gazoz kapağı bunu, mıknatıs bunu çok kolay bir şekilde çeker. Şimdi geldik kırılgan olan, kırılgan olmayan. Bu bir kırılgan maddedir. Bu bir yumurtalık. Kırılgan maddedir çünkü bu bir seramiktir. Seramikler kolayca yere düştüğünde kırılabilir. Bu ise sert bir maddedir. Yere düştüğünde kolay kolay kırılmaz. Şimdi bir kağıt parçası alacağım. Bu kağıt parçasını cama soktuğumuzda hem batmaz hem de suyu emer. Fakat bir deniz kabuğunu koyduğumuzda batar ve suyu emmez.
Bu da bir ceviz kabuğu. Ceviz kabuğunun üstü çok pürüzlüdür. Fakat gösterdiğimiz maddenin parlak kısmı pürüzsüz bir şekli vardır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maddeyi niteleyen özelliklerle ilgili bir video çekmek istedim. Hemen sizlerle beraber malzemeleri tanıtayım. Şekerimiz, kağıtlarımız, limonumuz, lastik tokalarımız, mıknatısımız, ataşlarımız, harita tutucumuz ve kağıt tutucumuz, suyumuz. Hemen şimdi başlayalım. Arkadaşlar ben suda batan ve batmayan maddelerle başlamak istiyorum. Mıknatısımız gördüğünüz gibi suda batıyor. Şöyle suyun altına inebiliyor. Ama arkadaşlar kağıdımız ise gördüğünüz gibi suyun üstünde kalabiliyor. Bunu arkadaşlar lastik tokalarımıza da örnek verebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyun üstünde durabiliyor. Suya basmayan bir maddedir. Şimdi arkadaşlar suyu emen ve emmeyen maddelere geçelim. Yine arkadaşlar mıknatıs lazım bize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu suyu emmiyor. Ama arkadaşlar kağıdımız ise emiyor. Gördüğünüz gibi hemen emdi. Sonra arkadaşlar suyla işimiz bitti artık. Mıknatısı çeken ve çekmeyen maddeye geçelim. Şimdi bunlar bize lazım. Ataşlarımızı gördüğünüz gibi mıknatısımız tarafından çekiliyor. Ve önünde plastik bir kap var iken. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harita iğnelerimiz de böyle çekilebiliyor. Ve kağıt tutucularımız da böyle. Sonra arkadaşlar pürüzlü, pürüzsüz ve renkli, renksize geçelim. Arkadaşlar elimde bir tane limon ve şekerim var. Şeker arkadaşlar pürüzlü bir maddedir. Gördüğünüz gibi anlayabilirsiniz. Hemen ele yapışır ve duyu organımızla anlayabiliriz. Arkadaşlar burada da limonumuz var. Pürüzsüz bir maddedir ve renkli bir maddedir. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere maddeyi niteleyen özellikleri göstereceğim. İlk olarak şunlardan başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi metal bir arabamız var. Bunu suya koyduğumuz zaman bu batıyor. Ancak plastik bir madde olan şey oyuncak suyun üstünde yüzüyor. Şimdi suyla ilgili olan bir deney daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi peçete suyu emiyor.
Arkadaşlar ama naylon poşeti koyduğumuz zaman bu suyu emmiyor. Şimdi sırada deney değil de bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi limon pürüzlü ancak elma pürüzsüz. Şimdi mıknatısın metal, demir, nikel ve kobaltı çekme özelliğini göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi demir, nikel ve kobaltları çekiyor ancak plastikleri çekmiyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Fen Bilimleri dersinde 4. ünitemiz olan maddenin özellikleri ünitesinden bir deney göstereceğim. Şimdi elimde gördüğünüz gibi bir kaşık var. Bunu ne eğebiliyorum, ne bükebiliyorum, ne de çekebiliyorum. Bu yüzden bu sert bir madde. Şimdi yumuşak maddeye geçelim. Gördüğünüz gibi bunun kulpu da sert. Böyle sıktığımda bu maddeyi gördüğünüz gibi büzüşüyor ve tekrar eski haline dönüyor. Şimdi esnek maddeye gelelim. Bu kafamıza yüzerken taktığımız bir bone. Bunu böyle çektiğimizde gördüğünüz gibi esniyor. Şimdi parlak maddemize geldik. Bu bir yılbaşı ağacı süsü. Buradan kendimizi görebiliyoruz. Bu yüzden parlak bir madde. Şimdi mat maddeye geldik. Buradan kendimizi göremiyoruz. Çünkü ışığı geçirmediği için göremiyoruz kendimizi. Şimdi pürüzlü pürüzsüze geldik. Bu kabın içerisi pürüzlü. Dışarısı ama pürüzsüz gördüğünüz gibi. Şimdi saydam maddeye geldik. Buradan elimi renk değiştirmeden böyle görebildiğimiz için bu saydam bir madde. Şimdi mıknatısın çektiği ve çekmediği maddeye geldik. Şimdi burada gördüğünüz gibi mıknatısı çekmiyor. Mıknatıs bu oyuncakları çekmiyor. Çünkü içinde demir, nikel ya da kobalt gibi bir madde yok. Ama vidaları çekiyor gördüğünüz gibi. Çünkü vidaların içinde demir, nikel ya da kobalt gibi bir madde var. Şimdi suda yüzen maddemize geldik. Şimdi bunu suya atıyorum. Gördüğünüz gibi yüzüyor. Atsam bile yüzüyor. Şimdi bunu kaldıralım. Şimdi suda batan ve aynı zamanda suyu çekmeyen maddeye geldik. Şimdi taşımı attığım zaman gördüğünüz gibi batıyor. Ve kaldırdığım zaman suyu da çekmiyor.
Şimdi de son olarak suyu çekene geldik. Şimdi bunu gördüğünüz gibi burada bir yüz çıktığı için bunun hemen suyu emdiğini anlıyoruz. Gördüğünüz gibi boyası da aktı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.